Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte bu oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun adı arkadaşlar benim dediğimin e, oyun adı, yani zombi oyun adı ama diyemedim. Zombileri öldürme oyunu arkadaşlar. Tekrardan e, kavuştuk. Tek en son bir bölüm yapmıştım. Aradan üç hafta falan mı geçti tam bilmiyorum. Herhalde üç veya dört hafta geçti. <laughs> Ama arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama devam etmeden önce kanalıma abone olup like atarsınız arkadaşlar. Böyle videoların daha çok devamı gelebilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bir git dedik çünkü paramız yok. on gün mü? Yani onuncu gün arkadaşlar. Şu öndeki şey kırılmasın ya. Bir de benzin benzin sıkıntı arkadaşlar. Parayı benzine vermem lazım benim. Neden mi? Benzin önemli. <laughs> Aşırı önemli arkadaşlar ya. Var ya benzin olmazsa ben burada nasıl geçeceğim? He? Nasıl geçeceğim? Söyleyin bana. Oy. Bitti mi? Eskere. Ay ekstre dedim ya. Güç tükendi arkadaşlar. Jeneratör tükendi. Çok yavaş diyor. Win. Zombiler çıkın önümden. Aha. Da bu yanmaya başladı ya. Hop. Ya. Daha nerede tükeniyor arkadaşlar ya. Şimdi benzin nerede, bu ne? Yakıt deposu bu ne? Motor bu ne? Şimdi benim bir ben... bu neydi? Motor. Şimdi motorum zaten motora bir alalım. Başka bir şey alamıyoruz. Daha ne alabiliriz? Bak şunu bir güçlendirelim, tamam. Sonraki paraya da arkadaşlar şey yapacağım. Neden biliyor musunuz? Benzin aşırı önemli. Üf, çok az kalmış, tam yapamadım. Motoru güçlendirdim. Bir de şu arkamızdaki şeyi güçlendirdim. Hop. Şöyle bas gaza. Ama şu önümüzdeki kısa olması çok güzel olacak. Oyun. E, önceden de ben bunu oynamıştım ve çok gelişmiştim. Ama sonrasında sildim. Çok aptallık yaptım biliyorum. Bas. Uy! Çok güzel be. Ladi.
Arkamızdaki şey mi gitmiş? Tüf ya. Şimdi niye gitti? Bak. Arkadaşlar bu gitmiyor. Heh, gitti ya. Ben şu an bu zombileri ezerken siz de like atıp abone oluyorsunuz. Niye? Hadi. Tüh. Çok yaklaşmıştım. Ne kadar? doksan altı T L. Ama benim şeye ihtiyacım var. Benzin. Onun için benzine bayağı bir para biriktireceğim. on ikinci gün. Şöyle. İsterseniz arkadaşlar bunun hilelisini de yükleyebilirim bütün arabaları aldıktan sonra. Yorumlara edin arkadaşlar. Hileli yükleyin. İkinci bölümden. <laughs> Çünkü bende Happy Mod diye bir şey var arkadaşlar. Size göstermiştim. Ee, bugün de bir tane video attım. D L S iki bin yirmi iki. Ama yirmi iki koymuşlar neyse. Söyleyeyim. Hop. Hop. Şurada kullanacağım şeyi. Ee, şu arka, şu şey işte adı neydi? Şöyle. Çok kötü işte. Ne ara şey gitti. Bas. Hop aslanım benim. Şöyle. Ha, geçtik. Nasıl tükendi ya? Aa, yüz dört T L ama arkadaşlar iyi yine de. Aha. Benzin aldık. Ah be, para eksik arkadaşlar. on üçüncü gün arkadaşlar ve ne yapacağım bilmiyorum. Hadi bakalım. Zombileri eze-, ezelim bakalım. Hadi. Şu önümdeki şey kırılmasa bari ya. Hmm, onu güçlendirsem mi? Çünkü ona çok ihtiyacım var. Neden acaba zombiler var ki? Çok saçma. Hop. Ezerim ezerim. Benzini yükselttim. Bu benim için çok iyi oldu. Yükseltmeseydim çok kötü oldu, olurdu. Çünkü benzin arkadaşlar aşırı önemli. Lan <laughs> ne oldu lan az önce? Bas turboyu. Bas yavrum. Bas. Bu arada ağzımda şeker var. Haberiniz olsun ses geliyorsa. Ee, şöyle. Daha çok mu ilerledik ya? Aa, yüz on iki T L.
Hmm, motorumu güçlendirsem. Hmm, ilk önce bir şunu yazayım. Kaç lira kaldı? yüz üç. yüz üçe ne alabilirim? Bu neymiş? Hmm. Tekrar ben bir bunu alayım. yirmi T L'ye bir şey alamıyoruz. Tekeri sonra güçlendiririm arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu birinci ilk önce şeye gideyim de. Şu sondaki arabayı görüyorsunuz. Çok güzel. Ama benim güçlendirmek için şu öndeki şey herhalde şu kapı vardı ya arkadaşlar. Onu şey yapmam gerek. Hop. Şöyle. Bir yerde kullanacağım bu sefer şu turboyu. Hmm, çünkü iki defa güçlendirdim. Şöyle. Ne yapayım lan ezik. Motora da para veremiyordum. Çünkü motora param yetmiyordu. Silah alacaktım. Silaha da param yetmiyordu. Ben de gittim. Bunu aldım. Daha iyi bir şey yaptım. Ya işte bunlardan nefret ediyorum. Gıcıklar ya. Lan. Hayırdır oğlum sizin aklınız kime lan? Şöyle. Hadi. Çok az kaldı lan. Hayır ama arkadaşlar çok az kalmıştı. Küçücük ya. Küçücük. Oha tam para. Dur bir dakika. Ha. O zaman ben bir tekeri güçlendireyim. Oha. seksen dokuz. Hadi bir de şunu güçlendireyim ne işe yarıyorsa. Ne işe yaradı ki bu? Sonraki, acaba sondaki araba ne? Bu arada bir sürü araba. Bakın en güzel araba şu böyle pat pat pat. Bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel. Bu da... Uf. En ezik araba. on beşinci güne geldik. Ve arkadaşlar ben onun videosunu çektikten sonra daha hiç oynamadım ya. <laughs> Hmm, bu arada tekrar dediğim gibi kanalıma oha abone olup like atarsınız. Tekrardan D L S iki bin yirmi iki Brawl Stars Minecraft videoları gelebilir. Haberiniz olsun ama birkaç günlüğüne arkadaşlar video atamayacağım. Çünkü ben belki köye giderim arkadaşlar. Belki gitmem belli değil o. E, haber vereyim dedim. Video atamazsam neden video atmıyor lan bu deme dersiniz. Bu yüzden şöyle bir gidelim. Oh be, bu sefer şey olmadı.
Hop. Az önce ben niye kullanamadım lan onu? Hadi. Bak aşırı az kaldı bak, yemin ederim. Geldin mi? Geldim mi cidden? Oh. Geldim be. Oh. Hele şükür. on altıncı günde geldik. Hmm. Şimdiki daha uzun olacak. Neye para versem? Ee, neyse ben şu an bir benzine para biriktireceğim. Neden diyeceksiniz? O, bu sefer ama çünkü baksanıza yol çok şey. Ama üçüncüye geldiğimde arkadaşlar işler daha zor olacak. Çünkü demek istemiyorum neden. Çünkü baksanıza arkadaşlar. Aa, wow. Lan bu ne? Koşan zombi mi olur? Tövbe tövbe. Hop. Allah düşmeyeyim çukura Allah. Düşersem ölümü de bulamazlar. Ama şimdi ben şimdi bir şey diyeceğim. Benim benzinim bitince beni zombiler yemeyecek mi? Şimdi aklıma bu soru takıldı. La bu ne be? Geri geri yürüyorum. Böyle şey olmaz olsun. Aa mükemmel. Vallahi uçarım. Havaları havalanırım. Hava havalanı söyleyemiyorum. Ha güzel güzel. yüz otuz bir neyse. Bir dakika şu reklam geçsin. Tamam geldim. Benzin ah beş T L kalıyor. beş bir dahakine de arkadaşlar motor alacağım ya da bunu alacağım. Bunu alacağım. Motoru alacağım arkadaşlar. Sonrasında tekerlek alacağım. Ucuzu da bu olduğu için bunu alacağım. Ağırlığı yeniden dağıtma varmış. Bunu sonra alacağım. Bir dahaki videoda alırım. O için ilk önce bu videoda bir alayım arkadaşlar. Sonrasında kapı var. Kapıyı alacağım. İşte öyle. Bizim gelebildiğimiz yer şurası. Ama bu sefer dahasını bekliyorum. Hop. Oraya geçmeyi düşünüyorum. Çünkü bende şey var. E, oğlum bu koşan zombi ne alaka ya? Koşan zombi mi olur ya? Allah'ınızı seviyorsanız ya. Bas gaza aşkım, bas gaza. Ulan ben turboya basıyorum.
Şöyle. Arkadaşlar bu arada e, benim videomu izledikten sonra bu videoyu isterseniz Enes kardeşler var arkadaşlar. E, şey işte kaç kere dedim, Ember var. Ben pek ilerleyemedim. Motor. Tamam. Saat on iki. on ikide video çekiyorum. <laughs> Saat video size herhalde dörtte veya üçte ikide falan yayınlayabilirim. Öyle var. Ee, şöyle böyle patladım. Koşan zombiyi de ezdim. Tekrar seni de ezdim ablacığım. Hop. Bu tünel nereye gidiyor lan? Gideceğim ben. E, kaldım lan ben orada. Şimdi de ne alacaktım ben? Ee, ne alacaktım lan? Bu, bu. Ha bir de şundan alacaktım teker. yüz altmış beş T L biriktirmem lazım. on dokuzuncu gündeyim. Ee, şöyle. Bir daha o çukura girmiyoruz. Hatta, hatta girecektim de giremedim. Benim salaklığım. Ne yapayım? Şöyle hop. O çukura bu sefer gireceğim, haberiniz olsun. Ya en son buralardan güzel geçiyordum. Şimdi ne oldu ya? Bu ne arkadaş? Ne oluyor lan mükemmel diyor. Patlıyorum lan ben burada. Ben gidiyorum. Ha. Bu muymuş lan? Şöyle. Yemin ederim mal bunlar. Ne mükemmel bomba patlattım diye ya. Mükemmel niye oldum ya? Evet çünkü ben mükemmelim. Benzin bitti mi? Bitme. Çok az kaldı. Lan! Lan! Yaktık. Şu kadarcık mı ilerledim? Şimdi şuradan da ve hop tekerlek aldım. Sonra da kapı alacağım. Yok altmış dört T L'ye bunu mu alsam? Silah alabilirim ama hmm, sıkıntı.
Ben bir kapı alacağım arkadaşlar. Kapı için bir para biriktireyim. Hmm, tekerlek aldım değil mi ben? Bakın çok hızlı gidiyor şu an. Tekerlek aldığım için. Hop. Üf. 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 Arkadaşlar şuna bak ya. Bak bak bak. Bu turda son arkadaşlar. Hop. Benzin az kalmış ama. Şu bombaya patlamak istemiyorum. Arabamın ağzına ettiler ya. Yemin ederim ya. Şöyle hop hop hop. Lan ne oldu lan? Arabamın üstüne kutular yağdı. Hayır. Ha. Arabam patladı ya. Arabaya ben kaç T L para ödedim ya. Araba neden hep patlıyor ya? Adana Adana patladı herkes. <laughs> Ne diyorum ben ya? Ben de patladım ya. Aha. Hop. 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 Hadi yakıt tüken motor arıza. Yani motor arızam arıza işte bozulması yani birazdan şey olacaktı. Bu ne? Hadi ya bir geç ya. Aracınızı korumak için zırh satın al. Tabii onu da alacağım. Tamam artık koruyabilirim. yirmi birinci gündeyiz. Az öncekinde son tur dedim. Şimdikinde son tur. Unutuyoruz arkadaşlar. yirmi birinci güne geldik ya. Arkadaşlar bu arada e, konuşmalarımdan sıkılıyor musunuz ya? Yorumlara yazın. İşte. <laughs> Ya istemiyorum ben ya. Aa bu sefer bak şey olmadı. Duman çıkmadı. Ee, hop arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hop. Şuradan da hop. Üçgen şeyden geçelim hop. Ben niye diyorum lap? Hop. Ne satın almıştım ben? Zırh. <laughs> Ya. Arkadaşlar ne oldu ya? Arkadaşlar çok sıkıntı ya. <laughs> Ne yapacağım ben? <laughs> Gelemedim. Şimdi puan ver. Haydi teşekkürler. Kaç T L bu? yüz otuz beş mi?
seksen T L kaldı. Arkadaşlar hiçbir şey param yetmiyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Ee, sonraki videolarımda da daha çok beğeni ve abone gelirse bu serinin, yani <laughs> oyunun e, devamı gelecek. Hoşçakalın, bay bay. Saat on iki buçuk olmuş ya. Hoşçakalın.